Aa, Yusra nereye gitmiş ya? Yok burada. Neredesin Yusra? Yusra neredesin?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Ne oynuyoruz kızım bugün?
Teacher.
Scary Teacher oynuyoruz arkadaşlar. Diğer bölümlerimizi izlemediyseniz şurada bir yerde oynatma listesi koyarız. Orada tıklayıp diğer bölümlere de göz atabilirsiniz. Bakalım bu bölümde Scary Teacher'a ne gibi bir şaka yapacağız. Bakalım ne yapıyoruz? Aa! Missus T, ne yapıyorsun sen? Kendine gel. Aa, zayıflamam lazım. Eskiden çok güzeldim. Güzellik yarışmalarına katılmıştım. Şimdi de diyor iyice zayıflayıp formuma kavuşacağım diyor. Ah! Eski halinden eser yok be güzelim. Ne olmuş sana böyle ya? Yusra ter içinde kaldı kızım.
Evet.
Koş, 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 koş. Hadi, hadi olacak bu iş. Aha, yapamadı kızım. O kadar sinirlendi ki. Şimdi biz bak nereye gidelim biliyor musun? He.
Kırmızı var.
Hemen yukarı çıkalım. Bakalım orada ne var ne yokmuş. Oo, oraya kilitlemiş bile ya.
Evet.
Şimdi bak. Bak olay burada bitiyor, gördün mü?
Evet.
Bunu açacağız. Bunu açmak için bize bir tornavida lazım. Başka.
Evet.
Aa, şurada bir şey var. Bu ne? Aa, yeşil diyor. Hızı diyor azaltır diyor. Kırmızı diyor durdurur diyor. Sarı diyor hızlandırır. Aynen. Diğeri ise sta- start. Aynen. Mavi de başlatır. O zaman biz...
Oo bak nasıl oynuyor.
<laughs> Sen de oynasana bir bakayım sen nasıl oynuyorsun. Yusra aşağı inelim kızım. Bakalım bize ne lazımmış. Şuralar bir göz atalım. Bize tornavida lazım. Ha, bu lazım bak, kabloyu keseceksin. Yan keski. Şimdi tornavida bulmamız gerekiyor. Evin içinde o tornavidayı nasıl bulacağız? Bu bizim peşimizi bırakmaz ki. Yusra ne diyorsun bu durum için bir tane?
Bilmem.
Scary Teacher'da olsun gözün, tamam mı? Gözlerini dört aç bakayım. Bu oyunda da senden gözlerini dört açmanı istiyorum. Bu kapı kilitli mi? Hayda. Nereden çıkacağız şimdi biz buraya? Aha. Şuradan gireriz ha. Giriyor mu? Girdi, tamam. Ha. Nereye geliyor?
Sonra
Dışarı doğru çıkıyor. Mutfakta tornavida olmaz. Orada tornavida yoktu.
ve elimizde tornavida var.
Nerede var?
Elimizde tornavida var.
Bizde mi? Koş getir kızım.
Elimizde tornavida var.
<laughs> Yusra o tornavida değil, o yan keski. Sen bunu tornavida mı zannettin?
Evet.
Kızım bu pense gibi böyle kıt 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 kesiyorsun kabloları. Şimdi araştırmaya devam ediyoruz. Burada ne varmış? Burada bu var. Al, lazım olabilir. Neden olmasın? Fazla mal göz çıkartmaz.
Aa, bir tane daha.
Burada çekiç var kızım. Buralar her yere tuzaklar kurmuş.
Evet, tuzakları hiç sevmem.
Bizim gibi haylaz bir öğrencisi olursa mecbur tabii ki. Evi talan ediyoruz her geldiğimizde. Yusra, tornavida, yapıştırıcı var. Şuradan zıpla. Anahtar var. Anahtarı da al bakayım.
Al hadi ya.
Alsana ya.
Alsana evladım anahtarı yani neyse. Bu yapıştırıcı var. Bir dakika, bizim bir tane odamız vardı Yusra. Orada her şeyi buluyorduk biz.
Evet.
Hatırladın mı orayı kızım?
Evet.
Aynı odaya geldik ya. Burada değildi. Karşıdaydı o oda. Hayır, tam şurada. Aç şu kapıyı canım. Canım yavrum, şu kapıyı aç. Oda neredeydi? Aşağıda. Yusra o oda değil kızım. Bir tane oda vardı. Alet, edevat, her şey vardı. Şu oda. Şu oda. Evet, hatırladım.
Bu oda burada da yok. Hadi bakalım. Ne yapacağız şimdi? Şimdi ne yapacağız? Bu ne?
Yerde gördüm.
Bu mu? Ha, bu da yan kesik. Tamam, aldık ondan zaten var. Şimdi bak gidelim. Ee, nereye gideceğiz? Bodrum. Bodrum, Bodrum. Oo! <laughs> Hayır gelme ya. Şuradan çıkabilir miyiz? Yusra çıktık çıktık. Tamam tamam, sakin sakin çıktık çıktık. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Sakin olalım. Tamam kaçtık. Hala geliyorsun ya sen. Zaten bu koşu bandında koşmasa, bizim peşimizde koştursa zayıflar eski formuna kavuşur. Evime gelmedi ya. Seni diye dışarı atacağım diye küçük ya.
Sözünü dinlemeyeceğim.
Yusra sözünü dinlemiyor. Diyeceğim bir şey var mı missus T? missus T. Yusroş. Tamam, bu eve girmeden kapıyı da mı kilitlemiş? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Ama kapıyı kilitleyince kapıyı nasıl açıyor ya? Çok acayip.
Kızım cebinde anahtar var. Şak çıkarıyor açıyor. Biz görmüyoruz bile. O kadar hızlı ki. O kadar hızlı ki. Şu bodrum katına bakalım. Şurada bir sarı bir şey var. Bu ne? Aha! Aa, bulduk. Tamam. İşte olay burada bitiyor. Şimdi bunu da açacağız. Bir dakika ya, bu gelmesin ama Yusra.
Tamam.
Yusra ona söyler misin kızım gelmesin.
Gelme lütfen. Biz bir şey yapmadık. Lütfen gelme.
<laughs> Şimdi gelmeyecek değil mi? Tamam bak şimdi.
Evet.
Şunu açalım. Açıyor mu? Ne dersin, açacak mı?
Hızlı hızlı hızlı.
Aa açtı. Bunu seç. Geliyor mu?
Kaç.
Hangisini keseceğiz?
Ee, ve
Hangisini? Mavi, yeşil, kırmızı, sarı. Hangisiydi? Şunlara bir daha bakalım ya.
kırmızıyı.
Bir dakika. Ne diyor? Speed diyor. Hız diyor. O hızı düşürüyor diyor yeşil. Kırmızı durduruyor diyor. Sarı hızı arttırıyor diyor. Mavi ise başlatıyor diyor. O zaman biz ne yapacağız? Yusruş kapattı. Şunu keseceğiz. Aa, hızı düşüremeyecek yani, anladın mı? Böyle devamlı koşturacak. Durmadan koşturacak, anladın mı kızım?
Evet.
Tamam, bunu düşürdük.
Şimdi mavi yiyeceğiz.
E şimdi bir dakika. Neyi keseceğiz?
Mavi.
Durdurma hangisiydi? Kırmızı. Aa!
Kes.
Aa! Yusra! Elimizdeki yan keski gitti kızım. Bir tane vardı. Bunun olur mu? Bunun olmaz ki. İki tane lazımdı ya. Dur hemen gidelim. Aşağıda vardı bir tane. Onu alıp gelelim. Ama bu yukarı geliyor.
Bu yukarı geliyor. Ne yapacağız şimdi?
Bilmem.
Burada var mıydı? Eyvah, hemen aşağı atlayalım. Hemen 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 hemen. Şu ağacın üstünden şöyle hop aşağı düştük.
Vallahi billahi.
Ya Yusra ya. Neredeydi o?
Bilmem.
Üst katta bir yer. Üst kattaydı ya. Ya benim de aklım karıştı kızım. Kafan aklında niye tutmuyorsun? Şu odada, şu odada. Gitti işte ya. Vallahi moralim bozuldu gene. Bu işte bir gariplik var diyor.
Something doesn't seem right here.
Biri diyor benim ha. Şak dedi, tokadı vurdu kızım. Kaybettik. Demek ki iki tane yan keskiyle gideceğiz. Her kablo için birer tane. Doğru mu? O zaman başlayalım. Yusroş'um bak bebeğim. İki tane yan keskiyi buluyoruz. Tamam mı yavrucuğum? Sonra tornavidayı alıyoruz. Zaten fazla bir şey yok. Küçük bir görev vermiş ya. Ne de bu kadar zorlandık. Ama biz ne bilelim ya.
Sonra bir daha.
Aynen. Aha aha aha. aha. Oo, işte bu. İkinciyi de alıyoruz. Tamam. Aç. Oh ne güzel açıyor değil mi? Baksana.
Evet.
Açtık tamam. Şimdi şunu seç. Kırmızı kes. Uf, elektrik çarpıyor gibi oluyor. Şimdi yeşili kes, tamam. Oldu mu? Bir daha bak.
Oldu. Kaç.
Gidiyorum. Bir daha bak. Aa, kapağını kapatıyoruz.
Kapağını kapa.
Tamam, para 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 pardon. Tamam, kaçalım şuradan şöyle. Şu çatıya atlayalım. Burası bizim gizli bölmemiz. missus T hiçbir türlü. Arkadaşlar bu çatıya çıktığınızda missus T sizi asla bulamaz. Hazır mısın?
Hazırım.
Ne yapacağız missus T'yi? <laughs> Heyecanlandın mı? Sırasız. Biz senden ne çektik sen biliyor musun?
Binsiz.
Biz senden uğraşıp duruyoruz bütün gün. Neden peşimizi bırakmıyorsun sen bizim? Niye merdiveni de on günde çıkıyorsun? Senin neyin özellik? Evet arkadaşlar, missus T'nin hiçbir şeyden haberi yok. Geliyordu. <laughs> Başladı. Evet, eski halime kalacağım. Koşturmam gerekiyor. Çok güzeldi eskiden. Şimdi şişko bir öğretmen oldum.
Durduramıyor. Durduramıyor.
Hoppa. <laughs>
Oh, my head.
Ya tipe bak, aç. Yusra. Tipe bak bak bak. <laughs> Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Öğretmenimiz de çok güzel. <laughs> Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Öğretmenimize çok güzel bir şaka yaptık. Videolarımızı sonuna kadar izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. <laughs>